Günaydın. Bugün son gün. Son kez şöyle bir göstereyim. Kahvaltı daha yapmadık. Kahvaltı yapacağız. Biraz havuza gireceğiz. Sonra artık uçağa yetişeceğiz. Özgü Duru yine bildiğiniz gibi peşinden koşuyorum. Daha kahvaltı bile yapmadan böyle koşuyor, oturuyor. Kızım yerden kalkar mısın? Ters giydin. Hadi gel kahvaltımızı yapalım. Baba almış tabakları. Hadi al kartımızı da. Kızım yerden kalkar mısın? Böyle işte. Bütün yemek saatimiz böyle geçiyor yani. Neyse. Güzel geçti yine de. Anneciğim koşma lütfen, artık koşma. <laughs> Çekirge gibi zıplıyor. Son kahvaltımız.
Maalesef.
Evet ya. Bal sevmedin mi?
Biraz meyve suyu iç.
Ben artık kahvaltıda portakal, taze sıkılmış portakal suyu olmadan yapmam, haberin olsun.
Tamam aşkım. Yapmazsın o zaman.
<laughs> Burada bir tren vardı. Önceki vloglarımdan belki biliyorsunuzdur. Onunla bütün oteli gezeceğiz gitmeden. <laughs> Özgü Duru sayesinde bir gezelim dedik. Çünkü inmedi trenden. Yarım saattir burada bekliyoruz. Gidiyoruz.
Hızlıca odaya geldim. Muratlar Aqua'da kaldı. Ben şimdi hızlıca odayı toparlamam lazım. Yarım saatim var. Saat on ikide odadan çıkacağız. Özgü Duru e, işte geç kalktı falan. Şimdi hemen kameramı da kuramıyorum. Şöyle bir yere koyayım. E, odayı bir eşyaları toparlamam lazım. Hadi bakalım başlıyoruz. Hızlıca toparladım. Çok terledim baksanıza. Şimdi hemen bir daha Aqua'ya gidiyorum. Çünkü e, oda kartının birini Murat'ta unuttuk. E, ne derler? Akılsız başın cezasını ayaklar çeker. Çok yoruldum. on dakikam kaldı. on dakika içerisinde kartları vermem gerekiyor. O yüzden Murat'tan kartı alıp zaten gideceğim yerde on dakikalık nasıl yetiştireceğim ama bir şey olmaz herhalde o kadar. beş on dakikadan Murat'tan kartı alıp hemen çıkış işlemlerini yapmam lazım. Ee, şimdi bir öğle yemeği falan yiyoruz. Böyle balıklı salata aldım ben. Afiyetle yiyeceğiz. Sonra da artık hazırlanıp e, arabalara bineceğiz.
Evet.
Hala bizimkiler havuzda. Bir yarım saat sonra çıkmamız lazım. Hala havuzdalar. Şöyle giyindik, hazırlandık. Valizlerimiz de burada. Şimdi saat iki, e, üçte otobüs var. E, otobüse gideceğiz. Otobüsten önce böyle bir on beş yirmi dakikanın vaktimiz kaldı. Bir lobide oturup soğuk bir şey içeceğiz. Ben çok terledim, çok koşturdum biliyorsunuz. Birazcık dinleneceğiz orada. Özgür'ün de aşırı uykusu geldi. Arabada uyur herhalde. İnşallah güzel geçer yolculuğumuz. Otobüslere bindik. Şimdi gidiyoruz uçağa.
Var ya bugün ben hiç görmedim onu.
Havaalanına geldik. Özgür yine bildiğiniz gibi. Peşinden koşuyorum. Bu sefer arabayı itiyor ve onu yakalamaya çalışıyor. İnsanları çarpıyor. Bakın mesela.
Bak kızım, insanlara çarpıyorsun anneciğim. Ya kızım bir dursana yerinde ya. Özgü Duru. La havle ve la kuvvet ya. Bakın şurada durmuş. Subway'in önünde Pringles var orada, onu istiyor. Cips. Almayacağım dedim. Onun önünde burada ben bekliyorum, gidiyorum dedim. Geldim burada bekliyorum, onu izliyorum. Hala önünde öyle duruyor. Bu kızın inadı var ya, hiçbir şeye benzemiyor ya. Bekliyor öyle. Sanki parası var alacak. Heh. Elbet vazgeçecek. Bekliyorum. Şimdi zorla alıp gelsem kıyamet kopacak. Ağlayacak, bas bas bağıracak saatlerce. Ben de hiç uğraşmıyorum. Burada bekliyorum onu. İnşallah işe yarar bu yöntem. Evet, uçağa bindik. Nasıl bindik bir ben bir Allah bilir. Detayları evde anlatacağım size. Olaylar olaylar. Herkese İstanbul'dan, evimden tekrardan merhaba. Dün çok zor bir yolculuk yaşadım gerçekten. Hayatımın en zorlu yolculuğuydu. Detayları size anlatacağım. Şimdi e, Özgü Duru ile beraber içeride. Özgü Duru ile beraber e, bir dışarı çıkacağız. Özgü Duru'nun şurasını böcek ya da sinek bilmiyorum bir şey ısırmış ve gözü şişti. Onu göstereceğim size. Onu bir doktora göstereceğim. Burada sağlık ocağındaki bir doktora göstereceğim. Alerji yaptı yani. Aynı Murat'ın böyle alerjisi oluyordu. Gözleri şişiyordu. Aynısı oldu. Yani babasını bu kadar genetiğini almış. Alerji yaptığını düşünüyorum ama yine de bir doktora göstereceğim. Ee, ne olur ne olmaz diye. Şimdi çıkıyoruz. Ee, dışarı çıkıyoruz. Parklara falan da gideceğiz. Ama detayları sizlerle mutlaka paylaşacağım. <laughs> Gerçekten ee, ben yandım siz yanmayın diye de size birkaç öneri de yolculukta çocukla e, neler yapılabilir. Yani ben neler yapamadım <laughs> onları anlatacağım. Şimdi gidiyoruz. Bu arada bir sürü takipçimle karşılaştım otelde. Bir sürü. E, beni izliyorlarmış. Öğretmenler de vardı. Öğretmen eşleri de vardı. Çok memnun oldum. Bunu, buradan tekrardan hepsine çok selam söylüyorum. Sizlerle tanışmak benim için çok büyük bir mutluluk. Çünkü sizleri tanıdıkça gerçekten bu işe daha çok sarılıyorum. Çünkü çok doğru insanlarla düzgün bir şekilde ilerlediğimin farkına varıyorum. Ve bu da beni e, video çekme konusunda kamçılıyor. Normalde dün videoyu bitirecektim aslında ama inanın çok yorgundum ve e, başımıza bazı talihsiz olaylar geldi havaalanında ve moral motivasyon anlamında çok düşük bir gündü. E, ama bugün çok çok daha iyiyim. Bugün akşam annem aradı gel dedi dün akşam. E, akşam yemeğe bana gelirsiniz dedi. Allah razı olsun. <laughs> Ben de sabah kalktım hemen.
Sevil annemler de kahvaltı yaptık. O çağırdı kahvaltıya. Ondan da Allah <laughs> razı olsun. Annelerimiz iyi ki var. Gerçi ikisi de pazartesi günü gidiyor ama olsun yani birkaç günlük burada olmaları bile bizim için çok büyük bir fayda. Ee, çok da güzel bir mutluluk. İşte e, bugün ne yaptım? Kahvaltıdan sonra hemen yukarı çıktım. Evi toparladım. Valizi açamamıştım. Dün gece öyle kalmıştı. Valizleri boşalttım. Ee, topladım, süpürdüm, sildim, toz aldım. Üstümü giyindim. Özgür'ü de giydirdim. Özgür'ü normalde bugün okula götürmem gerekiyordu ama dedim ki hani yol yorgunu. E, dün de bayağı olaylı geçtiği için dedim hani bugün evde kalsın, benimle kalsın. Birazcık daha vakit geçirelim. Direkt e, şakkada okula direkt atmayayım dedim. E, bugün güzel bir vakit geçireceğiz kızımla. Akşam da annemlere gideceğiz. Kırdın mı? Neden kırdın? Bir gözlerini bir gösterelim mi teyzelere?
Ay lay lay.
Düzelmiş bayağı bu. Şurasında bir şey var. Göster bakayım bu tarafa dön.
Lay mama.
Ne?
Lay.
Ne yeri?
Lay.
Neredeki yer? Bakın şu, şu gözü. Biraz düzelmiş gerçi de. Hadi gidelim mi artık dışarı?
Annem bir de bebekten istiyor. Lay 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 lay. Lay lay. Lay lay.
Bacağı kopmuş bebeğin.
Lay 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 lay.
Gel takalım.
Lay.
Yavaş yavaş. Beni ikna etti, dondurmacıya gidiyoruz. Hadi sür bakalım. Çok cool ya. Dondurmacıya geldik. Böyle azıcık aldım ona. Bana da iki top aldım. Güzel mi? Güzel mi Özgü Duru? Afiyet olsun. Şimdi de sağlık ocağına gittik. Hiçbir şey yok dedi. Yani e, ilaç ver, vereceğim yine ama dedi bence kullanmayın dedi. E, burnundaki şişkinlik o gözünü de şey yapmış dedi. Hani alerjik olabilir dedi. Ama bir şey kullanmanıza gerek yok. Ben yine de reçeteye yazdım, hafta sonu araya giriyor bir şey olur falan diye dedi. E, yani öyle bir şey yokmuş. Zaten hani çok büyük bir şey olmadığını anlamıştık. Yine de götüreyim dedim. Şimdi parka geldik. Annemlere gitmeden önce parkta birazcık oynatıyorum. Evet, biz anneme geldik. Burada Murat da geldi hatta. Yemeğimizi yedik. Şimdi annem kek yapmış. Çay içeceğiz. Dayımı bekliyoruz. Bir yandan da <laughs> Survivor açık. Özgür de uyudu, uyandı. Bu gece nasıl uyuyacak bilmiyorum. Allah yardımcımız olsun.
Konuşacağım konuşacağım deyip bir türlü anlatamadım size. Videonun sonuna kaldığı için gerçekten üzgünüm ama e, onun için vakit bulamadım. Özgü Duru hep yanımda olduğu için de onun yanında konuşmak istemedim açıkçası. Etkilensin istemedim. O yüzden e, bu ana kaldı. Kusura bakmayın tekrardan. Bilerek yapmadım yani. Tamamen e, anlatamadım, zaman bulamadım yani. Özgü Duru sürekli yanımda olduğu için. Şimdi dün ne oldu biliyor musunuz? Dün Özgü Duru, yani Özgü Duru'nun şöyle bir huyu olmaya başladı son bir yıldır. Bir yere gittiği anda direkt koşmaya başlıyor. Nereye giderseniz gidin. A V M'ye, kafeye, herhangi bir yere yani direkt çıkıyor ve koşuyor ve hiç e, şey yok, hani korkusu yok. Arkadan annem geliyor mu? Yanımda annem var mı? Gidiyor, en uzaklara gidiyor. Ben hani test ettim de bilerek böyle gizli gizliden takipte ediyorum. Hani ben yanında olmayayım. Bakayım ne yapıyor diye, hiç korkmuyor. Böyle bir huyu ol- olmaya başladı. Bu yüzden havaalanında çok zorluk yaşadım. Giderken de aynıydı ama e, dün dönerken hiç durmadı. Ve sürekli bir şeye işte bir şeyler istedi. İşte Pringles istedi, başka bir şey gördü onu istedi vesaire. Ee, biz de almadık başlarda falan. O yüzden bayağı ağladı falan, zorlandık. Sonra işte bir de erken gitmiştik. Uçak uçuş saatimizden iki saat önce gittiğimiz için çok e, yani şey yapamadık, durduramadık orada. Orada zaten çok yıpranmıştık. Bir de e, bu şeylerden geçerken, cihazlardan geçerken, onun adı bilmiyorum ne, hatırlayamadım şu anda. X-ray, heh, X-ray'lerden geçerken e, ben telefonumu şey bebek arabasının arkasındaki cepliğe koymuştum. Murat da onu katlayıp koyarken telefonumu düşürmüş. Sonra telefonumu almış görevli, kutuya koymuş. Hani o X-ray'den geçsin diye. Geçmesi için. E, ama onu almamış geri. Yani ben de şey e, orada kaldığını bilmiyordum. Murat geri almayı unutmuş. Sonra biz yukarı çıktık. Uçağa, uçağı bekliyoruz. Kalmış yarım saat uçağa. Uçağın kalkmasına. E, ben dedim ki benim telefonum nerede dedim. Murat dedi ki sen almadın mı kutudan dedi. Hangi kutudan falan dedim. Sonradan işte Murat koşa koşa gitti. İşte ilk, ilk geçtiğimiz X-ray'e gitti. Orada sorduk. İşte sonra orada biri Murat'a demiş ki işte telefon mu arıyorsunuz, aşağıda bir telefon bulundu diye. Bir daha oraya gittik, kimlikti, biletlerdir falan filan. Bayağı koşturmacaydı yani. <laughs> Bütün her şey üst üste geldi. Hem Özgü Duru durmadı. Sonra uçağa bindik. Yanımızdaki kadın artık uçak indiği zaman şöyle yapmış, şöyle yapıyordu. Şöyle başını tutuyordu. Özgü Duru uçakta e, işte <clears throat> çorba aldım Özgü Duru'ya. Sıcaktı, üflemeye çalıştım. İşte içeceğim içeceğim dedi. Aldı hepsini içmeye çalıştı. Dili yandı. <laughs> Ağladı. Sonra işte sürekli şarkı söyledi bağırarak. Sonra kemerini bağlamadı. Kemerini bir de kendi takıp açmayı da öğrendi. Ben bağlıyorum zorla.
O açıyor, ben bağlıyorum, o açıyor, ben bağlıyorum, o açıyor. Vallahi çok zordu işim yani. Umarım e, bu dönemleri çabucak geçer. E, olabildiğince sabırlı olmaya çalışıyorum. Ama sabrım da bir yere kadar. <clears throat> Gerçekten çok e, yani zorlandım. Öyle söyleyeyim size. E, evde olsa falan hani böyle sesimi falan yükselteceğim ama şimdi milletin içinde sesimi de yükselteceğim. <laughs> Ya kızım yapma diyorum. Anneciğim kızım yapma. Yok arkadaş yok, sesimi de yükseltmemeye çalışıyorum. Çünkü çocuk için de büyük bir travma. Herkesin içinde azarlanmak. Kötü olur yani. Kötü bir olay. Çünkü ben hatırlıyorum küçükken, yani annem bana yapmamıştı ama küçük bir çocuğa yapılmıştı yanımda ve çok utanmıştım. Yani ben orada olduğum için kendim utanmıştım. Çünkü çocuk sanki çocuk hani benden utanırmış gibi düşünmüştüm. O yüzden yapmamaya çalışıyorum. <clears throat> Dediğim gibi çok da hani baskı kuramıyorum yani o konuda. Bilmiyorum neler yapacağız. Allah yardımcımız olsun. Bilmiyorum aynı şeyi yaşıyor muyuz? Yaşadınız mı? Deneyimleriniz var mı? İşte telefona şey indirmiştik. Çizgi film falan indirmiştik. Hani onu verelim falan dedik. Böyle bir on dakika falan onunla oyalandı ama sonra o da etkisini <laughs> yitirdi. Değişik şeyler oldu. Ama bir dahakine böyle çantamı en sevdiği şeylerle doldurup yiyecek abur cubur neyse artık vermemem gereken ne varsa hepsini dolduracağım. Oturtturacağım. Gidene kadar yesin. Yani o gün yesin. Yapacak bir şey yok. Böyle bir çözümüm var artık Özgü Duru için. Çünkü onu ancak o tutabilir diye düşünüyorum. Bilmiyorum işe yarar mı? <laughs> Ama yeni çözümüm o. İşte kadın en son yanımdaki kadın uçak inerken şöyle başını falan ovalamaya başladı. Hani özür diledim, kusura bakmayın, hani çocukla başınızı ağrıttık. Çünkü bayağı ses çıkardık. İşte kadın da hani yok hiç önemli değil, daha önceden de ağrıyordu benim başım falan dedi ama yok yani. <laughs> Anladım. Olabiliyor böyle şeyler. Çocuklu aileler böyle işte e, gidişte dönüşte e, birazcık eziyet çekebiliyor. Bugünlerde geçecek diye ümit ediyorum. Artık videomu da kapatıyorum. Çok konuşmuşum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Artık İstanbul'dayım. İstanbul'da yine içerik çekmeye, sizlerle, sizlerin karşısında olmayı sabırsızlıkla bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yorumlarınızı benden eksik etmeyin. Hoşça kalın. Bay bay.